Sen bir iki dakika otursana gel.
Ne oldu?
Kumsal. Ben bu gece hayatımın en güzel yemeğini yedim.
Evet. Balıklar çok lezzetliydi.
Ben balıklardan bahsetmiyorum.
Biliyorum. Ama bu konuşmanın nereye gideceğini tahmin edebiliyorum. Yapmayalım. Lütfen.
Kumsal daha ne kadar kaçacağız?
Sadece bir süre daha.
Ben artık kaçmak falan istemiyorum.
Ama buna mecburuz.
Değiliz.
Batu yapma lütfen. Şu an bunu yapamayız. Biliyorsun.
Ya kabul etmiyorum ya. Etmiyorum. Kumsal bu gece o kadar güzeldi ki. Her şey olmasını istediğim gibi. Sen mutluluk mutluluk diyorsun ya. Ya mutluluk bu işte. Mükellef bir sofra. Sevdiklerim yanımda. Annem. Sen.
Bunlar kim?
Ben. Ertuğrul amca. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Siz kimsiniz?
Ah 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 ah. Ertuğrul amcam. Biz Ertuğrul amcayla tanıştığımız vakit Almanya'daydık Ayşem'le beraber. B takımında top oynuyorum Schalke'de. Gelsenkirchen'de döner kesiyorum ince ince. O zaman Ayşem'le yeni evlenmiştik. Geldik Ertuğrul amcanın yanına. Ertuğrul amca dedik böyle böyle. Oğlum dedi, hemen dedi boşanın dedi.
Ya şön.
Bunun bir karısı varmış, çok pişman olmuş. Aman dedi sakın ha.
Efendim?
Ha, hanım abla <laughs> aldırma sen. Sen anlatsana biraz Ayşem. Sen çok seviyorsun Ertuğrul amcayı ya.
Ee, tabii seviyorum. Seviyorum da sen daha çok seviyorsun be. Ha? Sen anlat.
Ee, bir gün hiç unutmuyorum.
Aa, unuttu üzüntüden. <clears throat>
Ya ama yani çok başka bir adamdı Ertuğrul amca ya. Çok çok başka bir adamdı. O nasıl öldü o? Ben üzüntüden gitti kafam. Ne o, kalp krizi mi oldu, ne oldu?
Kafasına at düştü.
Hı?
Kafasına at düştü.
Yani dediğim gibi herkesin başına gelebilir. Bugün hangimizin başına at düşmeyeceğinin garantisi var ki?
Hiç.
Şu an mesela mutlaka bir yerlerde birinin kafasına at düşüyordur. Bu ülkede kişi başına düşen at sayısı kaç bileniniz var mı? Hı?
Bence siz Ertuğrul amcayı tanımıyorsunuz.
Tanıyoruz ya. Ne demek o ya? Salondan tanıyoruz biz onu.
Hangi salon?
Masaj salonu diyeceğim olmayacak. Spor salonu. Okey salonu. <laughs> Şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Bu bizim borcumuz kaç kumsal? Yürü. Hadi hayırlı akşamlar. Sağ ol.